Hazreti Abbas aleyhisselam türbesi, şer'i mütevellisi Seyyid Ahmet Safi'nin yönlendirmesiyle evleri yıkılan aileye nacizane birkaç hediye vermek için Hazreti Hüseyin aleyhisselam eğitim hastanesine geldik. Olaydan zarar gören iki çocuk muayene edildi. Allah'a hamdolsun. Şu anda sağlık durumları gayet iyi ve stabil. Şer'i mütevelli ayrıca yıkılan evin Mukaddes Abbas aleyhisselam türbesi tarafından onarılması konusunda talimat vermiştir.